Herkese selamlar sevgili ve değerli izleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir Yalı Çapkını dizisi videosuyla karşınızdayız. Başarılı oyuncu kadrosuyla seçilen dizimizin güzel görüntülerini ekipten muhteşem set paylaşımlarını sizler için sunuyoruz. Yeni bölümüyle merak uyandıran dizimizin en güzel karelerini fanların sete ziyaretinden gelen en güzel karelerimizi de sizler için toparladık. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.